Duruşmaya kadar şimdi burada mı Selman?
Öyle görünüyor Rıza Baba. Altı üstü 2 gün.
İyi yapmışsınız.
Alo.
Alo komiserim.
Kimsin?
Sadık. Sadık komiserim.
Söyle Sadık.
Bir terslik var sanki komiserim.
Ne gibi bir terslik?
Sokakta dolaşan bazı tipler var.
Tanıdık var mı işlerinde?
Yok. Ama hani alırsın ya kokusunu. Öyle.
Ha, anladım. Neredesin sen?
Dükkanda.
Ayrımla bir yere geliyorum.
Ne olmuş sahada?
Bilmiyorum, korkmuş bir şeylerden. Anlarız. Sen Serdar idare et bir iki saat. Ben kaçayım Rıza Baba.
Mesut yalnız gitme.
Ben de geleyim usta.
İkimiz birden kaybolmayalım. Serdar coşmasın, herif zaten kıl. Oyalanmam ben, merak etme.
Ya olmaz.
Ya olur usta olur. Hadi eyvallah Rıza Baba.
Hı hı.
Haklı aslında. Adam kıl. Ben de müsaade isteyeyim Rıza Baba.
Bak işine Hüsnü. Selam söyle çocuklara.
Baş üstüne.
Günaydın amirim.
Gel bakalım Sinem. Nedir onlar?
Faturalar amirim. Yemek, servis, ilaç yardımı.
Bırak şuraya kızım. Bunlar bitmez.
Hoş geldin komiserim.
Çayın var mı?
Var komiserim.
Arayan oldu mu hiç?
Hayır.
Çaldırıp kapatan, öyle şüpheli telefonlar falan.
Oldu aslında iki defa.
Ne zaman?
İlki dün gece. Bir de bu sabah. Dükkanı açtığımda.
Sokakta dolaşanlar diyordun.
Bir minibüs gördüm dün.
Neye benziyor?
Siyah camlı minibüs. Kapalı kasa. Plakası 34 TU 7678.
İyi pekala, ilgileneceğim. Sokağa bir de eve bir ekip yollarım, merak etme.
Abim nasıl komiserim?
Gayet iyi. Sabah gördüm daha. Keyfi yerinde. Sen rahat ol.
Çok sağ olun.
Sen de sağ ol Sadık.
Alo? Mesut abi. Alo?
Ne oldu?
Anlamadım, kapattı.
Sen ara.
Açmıyor.
Allah Allah. Niye açmıyor ki bu adam?
Kimi arıyorsun?
Mesut'u ya. Az önce aileni çaldırdı. Konuşmadan kapadı. Şimdi açmıyor.
Ne haber Selman?
İyi komiserim.
Avrupa Kupaları mı?
Evet, dün gecenin maçları. Özet yayın.
Bak gazete getirdim sana. Bulmaca ekleri falan da var.
Sağ olun, bakarım sonra.
Barcelona'yı verdi mi?
Yok, birazdan verecek. Messi 2 gol atmış yine.
Hadi ya. Açsana sesini.
Bir şey görüyor musun?
Hayır.
Kan izi var. Biri vurulmuş.
Merkez 45-41. 45-41 cevap ver.
45-41 dinlemede.
Komiser Mesut Güneri. Hastaneleri ara konuş. Kliniklere bak, sağlık ocaklarına bak. Saydırma tek tek işte.
Bizim ofisteki panoda fotoğrafı var. Çoğalt onları, ekiplere dağıt. Eşkalinde anons geçersin. Çok acil diyorum, anladın mı? Çok acil.
Bulacağız Melek. Bırakma kendini.
İzlere dikkat, olay yerini bozmayın. Anlatın bakalım.
Merhaba. Merhaba.
Evet.
Çok sayıda silah sesi duyulmuş. Etraftaki evler yüksek duvarlı. Fazla bir şey gören yok.
Çalışmaya devam Aylin.
Anlaşıldı, tamam.
Söyledim. Söyledim ona. Yalnız gitme dedim ama dinlemedi.
Benim hatam Rıza Baba. Ben bırakmayacaktım.
Lastik izleri birden fazla. 2 veya 3. Biri orada, biri burada.
Arka tamponda ezik var, biri çarpmış.
Şuradaki kan izlerini hemen analize gönderelim, tamam mı?
Hı hı. Vurulmuş. Ya da vurduğu adamın kanı.
Bunu Mesut komiserin diş kayıtlarıyla karşılaştırın. Çok acil. Ölse bırakırlardı olay yerinde. Adamlar niye ceset taşısın?
Ceset değil o. Adı Mesut.
Biraz konuşalım. Murat komiserim sen de. Bu sabah neredeydi Mesut? Burada ne işi vardı bu yolda? Bir soru sordum size. Bıktım artık birbirinize bakıp durmanızdan.
Bakın biz...
Tamam Murat. Sabah bir telefon aldı Mesut.
Kimden?
Sadık Göreller. Selman'ın kardeşi.
Bunu senden başka bilen?
Rıza Baba.
Güzel, çok güzel. Siz ve Rıza Amir. Aferin size.
Sabah çay içmeye uğradık. Hatır sormayan. Telefon o sırada geldi.
Şu anda burada gördüğünüz her şey kendi kafanıza göre iş yapmanın sonucu.
Peki ne kadar boş kovan bulunmuş?
Bizim kitabımızda buna inisiyatif almak denir.
Demek aynı kitaptan konuşmuyoruz. Şimdi sallanmadan gidin, o Sadık'la konuşun. Sonra da hemen merkeze dönün, hemen.
Tamam müdürüm, ben bakıyorum. Abi ben bu adamın var ya.
Haklı Murat. İşin kötüsü bu defa haklı.
Müdürüm, bu soruşturma elimizde ne varsa terörle mücadeleye devredelim.
Tamam, biz de destek verelim ama soruşturmayı TEM alsın.
O dediğin çok zor.
Yapmak zorundayız müdürüm. Bu olay bu ekip için fazla kişisel. Hepsi fazla duygusal. Mesut'un hayatını tehlikeye atamayız.
Ama iyi de...
Abi kendini suçlama. İlk defa olmuyor. Bir yerlere defalarca tek başımıza daldık çıktık. Ya sen boş ver Serdar'ın söylediklerini ya. Serdar saçmalıyor. An gelir öyle olur. Öyle olması gerekir. Her şey planlanmaz ki ya.
Yalnız gitme demişti Mesut'a.
Yaşıyor. Yani yaşıyor olmalı ya. Bazı insanlar kolay ölmez. Mesut abinin canını almak kolay mı ya? Sıkar birazcık.
Arabasını gördün, delik deşik. Hepsini geçtim. Tunç'a ne diyeceğiz?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Geldik burası.
Onları da indirdikten sonra geçersin yerine.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Polis. Sadık sen misin?
Evet. Sen devam et.
Konuşacaklarımız var.
Ben olan biteni anlatmıştım komiserime.
Senin için gelmedik Sadık. Mesut komiser için buradayız.
Ne oldu ki Mesut komisere?
Bir gün bir yerde kalacağım ben Rıza Baba. Öyle ya da böyle. Başka türlü düşünemiyorum, hayal edemiyorum anlayacağın. 4 tane dürüm götürmüşüm akşamdan. Devrilmiş yatıyorum. Bir terleme, bir çarpıntı. Cart öbür tarafa. Yakışmaz bir Rıza Baba, bozar bizi. Eğer bir gün öleceksem ki mutlaka öleceğim. Ben dimdik gitmeliyim baba, görev başında. Görev dediysem öyle memur, öğrenci coplarken falan değil ha. Namussuzların canına ot tıkarken. Düşünsene, bir yanımda sen, bir yanımda bizim ustalar, Çoban, Murat, Ali, omuz omuza. Gelmiş bir mermi alnımızın çatına. Hoş gelmiş, sefa gelmiş baba. Bundan hala ölüm mü var? Birbirimizin gözlerinin içine baka baka.
Yaşayacak ulan. Mesut yaşayacak. Duydunuz mu? Mesut size inat yaşayacak.
Açıkçası gözüm korkmuştu komiserim. Sokakta tuhaf tipler. Vakitli vakitsiz cevapsız telefonlar. Mesut komiser koruma vereceğiz sana dedi. Sonra çıkıp gitti.
Saat kaçtı gittiğinde?
Biri biraz geçe.
Abi bu...
Kopyaladın mı?
Hı hı.
Sen ortalıktan kaybolma. Telefonun açık olsun, tamam mı?
Tamam abi.
Sadık, konuştuklarımız bak aramızda, tamam mı?
Tabii komiserim.
Beni okula bırak, sen devam et Murat.
Tunç mu?
Aha.
Ne diyeceksin abi?
Hiçbir şey. Diğerlerine de söyle, onlar da belli etmesin.
Hı, tamamdır abi.
Allah'ım olacak şey değil. Rıza'nın haberi var değil mi?
Olmaz mı? Geliyorlar abla, toparla kendini, belli etme bir şey.
Tamam peki. Ara sonra haber ver.
İyi günler hocam.
İyi günler hocam.
Size de çocuklar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hüsnü Başkan'a bak be. Bize servise gelmiş.
Ne haber Hüsnü amca?
Ne olsun be Tunç? Hadi iyisiniz gene. Bu tarafta işim vardı. Dedim eşek sıpaları soğuktan it olmasın durakta.
Babama ulaşamıyorum birkaç saattir.
Baban görevde Tunç.
Beraber değil miydiniz siz?
Beraberdik, ayrıldık. Onun biraz daha sürecek işi.
Hüsnü amca.
Ne var oğlum?
Bir terslik yok değil mi?
Yok lan oğlum, ne tersliği? Hadi düşün önüme hadi.
Babam normal değil, kesin oldu bir şeyler.
Ben de merak ettim abicim.
BRH negatif.
Yani?
Mesut komiserin kanı ARH pozitif. Eşleşme yok.
Kıpırdama komiser, kal öyle!
Mesut komiserin kayıtlarıyla uyuşmuyor. Bu diş başkasına ait.
Yavaşça at silahını! At dedim!
Kıpırdama komiser!
Orospu çocuğu. Toplayın. Hadi toplayın.